Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün benden belki binlerce kez yorumlarda istediğiniz ilk Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Şişman parmak sendromumuz var. Nasıl olacak bilmiyorum ama normal bir oyun olmayacağını kesinlikle biliyorum. Çünkü Wild Rift arkadaşlar full AP Nautilus jungle yapacağız. Off diyorum bak, off. Wild Rift'teki kardeşlerimizin LoL'de görmedikleri şeyleri birazcık onlara göstermek istiyorum. Bence çok keyifli olacak. Karşımızda Graves falan var arkadaşlar. Yakaladığımız herkes bomba gibi patlayacak. Wild Rift'te bu arada LoL'de kaldırılan eşyalar var. Şimdi maç içerisinde ondan da bahsedeceğiz. Ha şunu söyleyeyim. Ben de prosu değilim. Ben de daha yeni başladım ama LoL oynadığımız için bizim alışmamız o kadar da uzun sürmüyor diyorum. Henüz ranked giremiyorum. 10 level'dan sonra ranked giriliyor. Ben tabii her zamanki gibi sapıklığıma başladım. Çünkü neden başlamayayım? Bilal.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Efendim abi.
Luden'i özledin mi kral? Luden diye bir eşyamız var.
Welcome to Wild Rift.
Ne diyorsun ya?
Hatırlarsın sen. Ama eski Luden'den bahsediyorum ha. Yenisinden bahsetmiyorum. Bak şimdi.
Evet evet biliyorum.
Q'yu açtık. Oyun bu arada burada çok hızlı başlıyor arkadaşlar. W'da açabilirsiniz. Klasik LoL'deki gibi düşünebilirsiniz.
Minions have spawned.
Hemen şöyle ormancı olarak Red'in önüne geldik. Konumumuzu aldık. Map'e şöyle bir bakın bu arada. Birebir aynı League of Legends'ın map'i. Sadece şeyi anlamadım. Top lane üst tarafta. Burada da ejder çıkıyor. Bak burada adamlar geziyorlar bak. Si. Şş, nereye gidiyorsunuz lan? Yukarıda aksiyon başladı bizim. Geldi bizimki de. Skill'leri böyle en yakındakine kendi kilitlenip otomatik atıyor ya. Onu çok beğendim. Yalan olmasın, onu baya baya beğendim. Ama adam tabi tepki gösterirse de kaçabiliyor arkadaşlar. W açsak daha iyi olabilirdi ya. Ama ne fark eder, Nautilus'uz zaten. Her türlü halledeceğiz. Smite erkenden koydum. Bir de ben size bir video daha göstereceğim arkadaşlar.
Double kill. Enemy slain.
Onda da Draktharr olacak.
Attack this champion.
Çünkü burada Draktharr hala daha var. Ya umarım Riot o eşyadan vazgeçmediğini düşünüyorum. LoL için Draktharr'dan Riot'un. Wild Rift'te varsa belki bir gün tekrardan LoL'e gelebilir.
Attack this champion.
Ki şu anda yani bir anket açılsa belki de en çok oynamayı Draktharr alır. Hani böyle Riot bir gün dese ki arkadaşlar anket açtık. Gelin oynayın bakalım eşyalardan hangisini daha çok özlemişsiniz. Sanıyorum Draktharr çıkar. Katılıyor musun Bilal?
Evet abi %100 gelmesi gereken bir
Dövüşçü olsan kasıyordun.
yalan
İşte ne bileyim suikastçı olsan kasıyordun.
Attack this champion.
Her şeyi alınıyordu ya Draktharr. Darkin Kane'e Draktharr alıp gerisini tank falan kasıyorduk biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar önce ormanımızı normal normal döneceğiz. Her zaman olduğu gibi bir full clear'ımızı patlatacağız abi. Smite biraz hızlı dönüyor, o yüzden Smite'ı atalım. Nashor ve Lich Bane onları alabilirseniz ormanda dönme hızı aynı LoL'de olduğu gibi zaten.
Attack this champion.
<gasps> Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Enemy slain.
Eyvah.
Ally slain.
Ormanım çalınmış tabii ki de, nereden bilecekler?
Killing spree.
Wild Rift'tekiler nereden bilecek kardeşim?
Enemy slain.
Bazı insanların ormanının çalınmaması gerekti. Kim çaldı lan ormanımı? Burada mısınız beyler? Kim çaldı ormanımı? Ormanımı niye korumadınız? Hemen şuradan şöyle.
Eski üst koridor.
Attack this champion.
Tamam Bilal yok, yapmayalım. <laughs> Ormanımı niye korumadınız diye. Bilal olsaydı çalardım bütün farmlarını. Kardeşim. Blue yok, ne yapacağız şimdi biz?
Al işte.
Bilal, Blue yok.
Abi iyi oldu.
İyi mi oldu? Acı çekiyorum.
Sen lane'in farmını çalarsın ha. Al sana. Bombe.
Çalmadım ki, bir tane vurdum.
<chuckles>
Vurdum bir tane, onu da almadım zaten. Oğlum benim Blue'umu kim aldı? Zed seni patlatırım bak. Bekle. Gel lan buraya. İşte bu kadar. Bu ilk kill.
It's smaller than the diagram.
Grace sen Blue çalarsın ama biz senin takım arkadaşlarını çalıyoruz kardeşim. Selamun aleyküm. Neredesin sen? Tamam orada takılıyor. Dur bir dakika. Bu çocuk gaza geldi.
Enemy slain. Rampage.
Tamam bizimkiler adamı öldürdüler. Hank şuradan zıplayalım. Var mı Blue? Yok hiçbir şey yok. Allah kahretmesin. Bas base'e. <clears throat> Oğlum Warwick'in sese bak. Warwick oynamam lazım. Bilal duydun mu Warwick'in sesini?
Yok sesi açmamıştım. Şimdi açacağım. Merak etme.
Bak.
Enemy slain.
Ya ses direkt bas boost tut testosteron, yemin
Tam canavar.
Unstoppable.
ederim Warwick'in sesi.
<chuckles> Ben Elise'i merak ettim ya abi. Elise nasıl acaba?
Engage. Engage.
Elis var mı onu bilmiyorum. Ona bakmadım Elis'e. Warwick var, Zed var. Shaco yok ama.
Shut down.
Shaco'nun olmadığını gördüm Wild Rift'te.
Rampage.
Ama birçok karakter var. Ya Zed falan, Yasuo falan o kadar mekanik şarlar geldiyse Shaco falan zaten her türlü gelir bence. Çünkü onları bence uyarlaması daha zordur. Zed'i, Yasuo'yu falan. Çünkü Shaco dediğin şampiyon günün sonunda bir görünmezliği var. Bir de oto hata var yani. Belki Box falan bilmiyorum. Onlar değişik olabilir. Şimdi Graves'te bir husumetimiz var arkadaşlar. Bir tur çaldı bizim Blue'yu. Denk getirdiğim yerde koparacağım onun bacaklarını. Bir daha Blue'ya yürüyemeyecek.
Ally slain.
Şimdi top lane'de bir kardeşimiz var. Bu çocuk bizden sabahtan beri yardım dileniyor. Baba. Azdan az.
The
Çoktan çok gider. Leona gel buraya. Gel buraya gel gel. Yok yok öyle yağma yok. Öyle yağma yok.
Shut down.
Gel buraya. Hook geldi. Zonk.
You have slain an enemy.
Kardeşim selamun aleyküm.
Killing spree.
Hemen koridoru ittirip bir dakika. Oynarım. Oynarım. Oynarım kanka.
Engage.
Atak. Geliyorum. Gidiyorsun. Niye gidiyorsun? Kalista bir bildiğin mi var? Gel dövüşelim. Geri çekilme. Atak atak atak. Atak. Evet. Doğru komutu bulduk arkadaşlar. Şuradan şöyle kenardan gelelim. Varus'u tuttuk.
Attack the enchanted ensemble.
Zonk. Zonk kardeşim selamun aleyküm. Hop kuleden yemeyelim. Hemen gir gir içeri. Gir gir gir. Gel korkma gel. Alırız kuleyi. Allah kahretmesin. Bir daha geldi arkadaş. Keser miyiz bir turda? Ama sen o çocuğa saldırırsan. Smite'e de koydum. Vur kanka. Vur. Kalista sende gerisi. Bütün skill'lerimi attım.
Enemy slain.
Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Ben buradan gidiyorum kanka.
First turret destroyed.
Gel sen ejder alalım. Gel. Gel yardım et.
Bottom turret is Rampage.
Niye bana yardım etmiyorlar? Kalista bana neden yardım etmiyorsun? Oğlum ejder de hiç sevmediğim ejder ya. Alev ejderi falan olsaydı güzel olurdu. Bakalım kesebiliyor muyuz?
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Ha. Okey. Ama uzun sürecek. Şöyle bir yardım isteyelim.
The Enchanted Ensemble has been summoned in the mid lane.
Oğlum Enchanted diyor, bir şey saldılar lan bir de.
Attack the dragon.
Aa, alamet çaldılar. Enchanted diye mi geçiyor alamet burada?
Enemy turret destroyed.
Leona bana geldi. Oğlum ne olur yardım edin lan.
Perfect.
Aldım kardeşim. Selamun aleyküm.
Your team has slain the dragon.
Leona tank. Burada dövüşmeyeceğim ya. Burada biz... Aha, önümden biri geliyor. Sen deli misin oğlum?
Unstoppable.
Bu Nautilus'un önüne...
You are on a killing spree.
Kardeşim AP kasıyorum. Hocam arada bir taba bas. Belki görmemişindir. Belki Wild Rift'te AP Nautilus oynamıyorlardır.
Enemy slain.
Belki önerilen eşyalardan tank kasıyorlardır.
Enemy slain.
<laughs> Bugüne kadar. Şimdi Wild Rift'in kitlesi eğer ki League of Legends harici bir kitleyse kuvvetle muhtemel önerilen eşyaları kasıyorlardır arkadaşlar. Bizim LoL'de yaptığımız gibi sapıklıklar yapmıyorlardır. Bir şeyler değişebilir. Adamlar şey diyebilir. Ulan bu Nautilus niye bu kadar çok vuruyordu deyip belki buranın da algısını bozabiliriz. LoL'de yaptığımız gibi. Şimdi redimizi alalım, direkt aksiyona gidelim. Ultimin cooldown'u döndükçe aslında temel olarak kill almam gerekiyor.
Ally slain.
Çünkü AP'yim. Kombomu tamamlayacak olan şey de ultim. Elektrik ver ürünüyle oynuyorum zaten. Smite atmak istemedim adamları atarız diye. Gidiyorum abi de. Hatta gitmeden şurayı da clearlayayım. Kolay ölüyor zaten bunlar. Oğlum durun lan.
Enemy double kill.
Double kill mi? Z.
Ally slain.
Z kral gel bakayım buraya. Allah kahretmesin ya. Lan.
Enemy slain.
Eyvah eyvah. Warwick çalış. Nice. Ben nasıl Q'yu geriye attım ya?
Enemy slain.
Kitlenmemiş miydim adama? Arkadaşlar alışacağız. Öyle olur. Hem şişman parmak sendromu var hem de şurada sağda adamın ismi çıkıyor. Fotoğrafı çıkıyor daha doğrusu. Ona bastığınız zaman adama kilitleniyor. Ama demin galiba ona basmadım, bastığımı zannedip. O yüzden bir anda bizim karakter arkasını dönüp attı. Ben şu Graves'le bir yüzleşmek istiyorum da denk getiremedik bir daha çocuğu. Bunlardan da biraz yiyelim. Warwick beni çok sevdi ya. Nick'imi falan mı tanıdı acaba? Fortis Fortuna diye. Ondan mı benimle geziyor?
Enemy slain.
Hep gelip bana yardım ediyor. Varus'a bir daha. Bak Varus'a bir daha. Çime giriyorum. Dur şurayı bir açalım.
Killing spree.
Varus. Varus zank.
Enemy slain.
Çalamadım be. Kardeşim Blue'ya Blue. Alırsam Blue'umuzu.
Attack this champion.
Lan. Lan Grace. Oğlum hadi. Hadi kral. Çalma. Kilimi çalma. Yat bakayım aslanım.
Rampage.
Bir daha görmeyeceğim kardeşim seni benim Blue'da. Ha, gelirsin ama sıkıntı olur. Ne oluyor lan Leon'a?
Burası biraz çok amelli bizim için. Kaç baba. Bastık kalkanı. Leona'ya kilitlen, canı az. Çek Leona'yı. Bas oğlum bunda.
You are unstoppable.
Çok güzel. Şuradan diğerinin önünü kapatalım. Koçum Malphite. Bekle skill'i.
Rampage.
Bak biraz daha alırsam tam çalmıştım biliyor musunuz mu? LoL'deki gibi. Skill bekletme şekli.
Killing spree. Enemy slain.
Ben Warwick'i çok sevdim ya. Warwick'i arkadaş olarak ekleyeceğim maç sonu.
Smaller than the diagram.
Beyler gelin adamın artık ormanını dönelim. BV gel benimle. Beni duyuyor olabilir mi? Yo, mikrofonum kapalı ama. Nasıl duyacak beni adam? Ha, Graves geliyor.
Killing spree.
Oğlum kim tek attı lan Graves'e? 2800 para var arkadaşlar. Rabadon'umuzu alalım gelelim. Leona.
Enemy turret destroyed.
Leona. Çaldım. Çalamadım.
Rampage.
Dönelim. Arkadaşlar minyonlar bana vuruyor. Kesin lütfen. Hemen dönelim. Bu arada 65 gold veriyor minyonlar.
Engage.
Çok. Çok iyi.
Ally slain.
Bir de böyle küçük şeyler var. Bunlarla böyle ışınlanabiliyorsunuz. Aslında hex kapısı gibi ama hex kapısı mı bilmiyorum. Değil sanırım.
Rampage.
Arkadaşlar bu dakikadan sonra ulti açıkken sadece mevzu.
Shut down.
Mevzudan başka hiçbir şey yok. Belki de Hextech ejderinden dolayı o öyle olabilir. Oğlum sizi toplu bitireceğim. Ulaşım olsun ne olur.
Dominate.
Tamam tamam. Tamam. Leona'yı tuttum. Bir dakika. Arkasındakini de tutabilirim. Bak. Yetişmedi lan. Smite'la çaldım. Otoyla çaldım işte bu.
Godlike. Shut down.
Malphite.
Double.
Malphite. Yat oğlum. Bir dakika. Oha.
You're legendary. You're legendary.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika baby yardım et bana, aynen öyle.
Enemy slain.
Sen var ya adamın dibisin. Ben döneceğim ama dönmeden biraz orman. Z. Z sakın. Bir dakika arkadaşlar. Bu canla lan. Yaparız lan. Vallahi yaparız işte bu.
Legendary.
Çünkü Nautilus. Yani çimdesin, adam seni görmüyor ve bir anda burst atıyorsun. Bir anda 10 kill olduk bu arada. Her şey çok hızlı gelişti. Rabadon'u bitirdim değil mi ben? İtemleri görebildiğim bir yer var mı acaba?
Top turret is under attack.
Şuradan sanırım görüyorum.
Enemy slain.
Aynen, Rabadon'u bitirince zaten arkadaşlar mevzu patlamış orada.
Bu arada Nautilus oynarsanız kesinlikle AP oynayın.
Enemy slain.
Gidip de tank kasmayın arkadaşlar jungle'da. Çünkü bu karakter böyle keyifli.
Turret lost.
Olması gereken bu yani bence. Bu arada direkt bir one shot da atmak istiyorum eğer bizimkiler bitirmezse oyunu.
Enemy turret destroyed.
Manamız bitti. Şurayı keselim dönelim.
Enemy slain.
2400 para var arkadaşlar. Lich Bane'i aldık. Burada ebedi küre diye bir eşyamız var. Bunu alacağız. Ebedi küreyi alalım. Ayakkabıyı sonra bitiririz.
Enemy slain.
O da hiçlik tarzında bir eşya. Şimdi Blue'umu alıyorum. Direkt mevzuya gidiyorum bu arada. Mevzudan başka bir şey yapmaya gerek yok.
Double kill.
Biz bu çocuğu çok mu kastırdık ya?
Enemy slain.
Herkesi kesiyor Kalista. Oha, hasarım bu arada şu an uçuyor. Gerçekten hasarım uçuyor şu anda. Şu Graves'i hatırlıyor musunuz ya?
Enemy slain.
Varus. Kanka bir adım atsana.
Bottom turret is under turret lost.
Bir adım at. Ah be.
Godlike.
Ödüller hesaplanıyor. Selamun aleyküm. Aa, bizim Heimer MVP olmuş. Helal kardeşim sana. Heimer 7 almış. Ben 6 mı almışım? 9 oyunluk galibiyet serisi yakalamışız. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen ikinci maça geçtik. İçime sinmedi. Dedim ki biraz daha killi, biraz daha böyle full build'li bir maç olsun istedim. Benim red'im çalınabilir. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Gelin bu sefer şöyle bir taktik yapalım. Çünkü deminki maç benim red'imi çaldılar. Bir yandan da ekrandan bakıyorum ama koydum. Telefon o kadar çok şey bağladım ki bilgisayara bağlayacağım diye. Bir tık gecikeceğim ama en azından çalarlarsa göreyim istedim. W ile başlayacağım bu el. Umarım bu arada redime salça olmazlar. Aynı LoL'deki gibi aslında. Early'si birazcık yavaş Graves'in. Pardon, Nautilus'un. Graves'in tabii ki de hızlı. Bizim yavaş. Sonra açılıyoruz. O açılma evresine kadar 1-2 tane, o helal olsun, ilk kan geldi hemen.
Enemy slain.
1-2 tane kill. Oğlum ne yapıyorsunuz lan, parçaladınız çocukları. 1-2 tane kill early'de koparırsak zaten karakter durmuyor arkadaşlar. O saatten sonra sürekli çapayla sağda solda kill çıkartabildiğiniz için. Önemli olan early'yi güzel atlatmak.
Enemy slain.
Bizim takım yine yok ediyor bu arada. Maşallah diyelim. Ama benim için de iyi bir şey değil. Takım yok olsa, gank'e açık olsa, Nautilus'un biliyorsunuz gank potansiyeli çok yüksek olduğu için rahat bir şekilde gidip adamlara kill aldırabilirim ya da kendimde kill alabilirim. Bu el ilk eşyam Nashor çıkmayı düşünüyorum. Dedim bir değişiklik yapalım. Gidelim abi Blue'umuza yavaş yavaş. Hatta ben full clear atayım. Aksiyonda buluşalım. Aha, Graves geliyor buraya. Koçum. Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bak demin bir tane Graves gelip benim... Gel buraya gel. Benim Blue'umu çalmıştı, çok iyi be. Son anda koydum flash'ı, çok iyi. Nice. Nice. Çünkü daha oyuna henüz alışmadığım için arkadaşlar. Hani belki her gün Wild Rift oynayan biri için ya da LoL oynayan biri için o flash okey ama bizim için şu an heyecan verici. Aha. Koydum oğlum ultiyi. Bir stun daha geldi. Çok güzel be.
Slain an enemy.
Adamsınız takım. Teşekkür ediyorum. Bakıyorlar bu arada. Kill'i aldım ya. Bile bir bakılıyor. Ama almam da lazımdı. Hemen buradan bir gaza geldik. Galio kardeşe doğru ilerleyelim. Galio kaçıyorsun benden.
Galio hop. Aha, aa, orada demek ki otomatik atmamam gerekiyor. Baba burada biri daha var bence. Tabii ki de oğlum, olmaz mı? Hemen kankası Graves'i getirmiş. Kanka puşta puşta adamı base'e gönderdim. Puşta. Hemen burada reseti koyalım. 2100 param var. Nashor için ne kadar gerekiyor? 3000 gerekiyor. Ama gidelim biz yine de.
Ally slain.
Şu giderken bota bakayım. Garen burada takılıyor. Bu arada kendimi de görüyorum sol üstte.
Rampage.
Ha. Aha aksiyon var.
Shut down.
Geldim. Geldim kanka. Geldim. Geldim. Seni ben yar eder miyim onlara ya? Sen bekle. Selamun aleyküm beyler. Siz benim asolüme. Hoppa. Koydum oğlum sana asol. Asol vur. Atlattırmam onu. Asol. Asol al artık o adamı. NT be.
NT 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 NT.
NT. Bir dakika, buradan Garen Maren gelir mi bizim önümüze? Aha. Aha enayiye bak. Gel kanka, smite'ını da koydum.
Enemy slain.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bedava. Buradan adamın blue'sunu da çöktük. Ne oldu? Bir anda oyun LoL'e döndü. Counter Jungle. <laughs> Çok erken mi adapte olduk birazcık? Ben Asol'ü sevdim. Asol'le beraber oynayabiliriz. Peki dive atmak istesek birine nasıl oluyor? Garen'in can değeri kaç? Şuradan şöyle bir aşağıya inelim bakalım.
Enemy slain.
Çok. Aman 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 aman. Yok ya. Bence riskli. Şu anda denenmez o. Ben mid'e tekrardan gideyim. Asol kankamızla biz güzel iş yapıyoruz.
Enemy slain.
Asol. Neredesin? Asol geliyor mu oğlum? Asol gel.
Enchanted Ensemble and Ocean Dragon.
Siz iki kişi beni kandıracaksınız mı burada?
You are on a killing spree.
Hop baba kaçar. Selamun aleyküm. Aa Garen geliyor. Asol. Baba şuradan hemen şuraya hook. Tamam. Tamam. Kolaydı. Kolaydı. Bedavadan 3 kill olduk. O bence orada ward vardı. Onlar benim bu kadar vuracağımı düşünmedi. Neden? Çünkü adam Nautilus'un AP olduğunu bence hesaba katmadı orada. Dedi ki ben dedi bunu burada sıkıştırırım, bizimkilerle keseriz dedi ama ben AP'yim kanka. Yani sen bana yarı can değeriyle gelirsen ben sana tek atarım orada. Ki güzel de oldu. Koyduk reseti, bitirdik, eşyaya geldik. Nashor, Lich puan, Luden diyorum. Bu sefer ki fikrim bu. Daha çok on-hit olsun early oyunda üzerimizde. Yani vurdukça hasar ekstra çıkartalım. Çünkü Lich Bane'i yüksek ihtimalle bir fight'te iki kere çalıştırabilirim. Nashor'u her auto atamda zaten çalıştıracağım.
Enemy slain.
Ama burada Luden aldığım zaman demin şunu fark ettim. Luden'i bir kere çalıştırabiliyoruz. Çok OP bu arada. Ama ilk eşya olmaması lazım. Orada fight diyorlar da ben Blue'umu alayım ya. Manam çok hızlı bitiyor arkadaşlar. Smite koyalım. Ultiyi atladık. Geliyorum. Beyler kaçmanıza gerek yok. Ben geldim.
First turret destroyed.
Ben geldim.
Enemy slain.
Siz de pek kaçıyor gibi değilsiniz ama durumunuz da çok iyi değil aslında. Şuradan aradan girsek.
Killing spree.
Şurayı patlatsak. Dur bu benim. Aha. Koydum ultiyi. Zonk. Yat bakayım oğlum.
Rampage.
Eş asist alabildi mi? Sanıyorum alamadı bu arada, biliyor musunuz mu? Merhabalar. Sevgili minyonlar. Sizi istiyorum. Sizi istiyorum. Tamam. Tamam. İyiyiz. Aldık mı bu kuleyi? Hadi bir tane de kule. W'yi açalım.
Killing spree.
Nashor'um var ya. Kafayı nasıl sallıyor? Zonk. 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 Vallahi aldım kuleyi. Okey. Abi midde ortalık karışmış.
The enchanted ensemble has been summoned in the dragon lane.
Kankam dayan. Dayan arkandayım. Dayan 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 dayan.
Legendary.
Oğlum benim kardeşimden uzak duracaksınız lan.
You are unstoppable.
Bir şey diyeceğim.
Legendary.
Bir tık fazla mı vuruyoruz?
Enemy turret destroyed.
Gel bakayım kanka hemen bir test. Evet bir tık fazla vuruyoruz arkadaşlar.
Double kill.
Bayağı bir fazla vuruyoruz.
You're dominating.
Nashor Lich Bane kombosu şu an bu.
Ace.
Var mı başka adam? Grace, Blue'mu çalmak ister misin? Seni ormanımda bekliyorum eğer istersen. Ha geliyor. Geliyor. Vallahi geldi, gel lan buraya.
Enemy turret destroyed.
Smite koydum, otoma atarsam. Flash oto. Çapa. Lan çapayı nereye attım? Neyse aldım yine de kill'i.
Godlike.
Ama adama tıklamıştım. Kilitlenmem gerekmiyor muydu adama?
Enemy turret destroyed.
Lan.
As expected. Ally slain.
Bro.
Enemy slain.
Aa. Oğlum nasıl kaçıyor lan o adam öyle? Denelim adama.
Legendary.
Tamam bizimkiler yedi onda. Ama çok dövdük ya adamları yine. Bir maç üst üste aynısı oldu bu arada. Tamam. Beyler güçlendirme isteyen varsa ready kestim, orada alabilirsiniz. Ormanı da yarıyor bu arada şu anda. Şu wave'i de toplayalım dönelim. Arkadaşlar Luden'i de avladık. Şu an karakter çok okey durumda ama takım olarak çok öndeyiz abi ya.
Legendary.
Şu an Ashe'in durumu çok iyi, Asol'ün durumu çok iyi. Bizimkilerin olmadığı yerde yakalayıp birini teklemem lazım. Yoksa bizim takımda şu an herkes tek atıyor maşallah var. Kimi tekleyeceğiz? Tabii ki de Graves'i.
Enemy slain.
Yakalayacağız ve tek atacağız. Graves Bey neredesin kardeşim?
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Gel buraya lan Graves. Oha. Oğlum ne oldu lan adama?
Double kill.
Aynı anda 30 kişi skill attık bir anda adama.
You're legendary. Enemy slain.
Galio'cum. Galio'cum gel bakayım.
Ally slain.
Selamun aleyküm.
Rampage. Ace.
Var mı başka gelen giden? Base'e girelim.
Enemy turret destroyed.
Bak. Bak bakayım orada mı ya? <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İki maçtır bizim takım belki de Nautilus'ta mı keramet var bilmiyorum. Patır kütür üst üste adamları öyle de öldürünce o kar topunu bir türlü bırakmadık. Eğer beğenirseniz hoşunuza giderse Wild Rift videolarının devamı gelir. Ben de oynadıkça daha kapsamlı bir şekilde burada da size bozuk boyutlar, eğlenceli içerikler çıkartabilirim. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun, seviliyorsunuz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Eğer uyurken izliyorsanız da iyi geceler olsun. Hoşçakalın.